Parti amblemlerini gizleyerek birlikteliklerini saklayabileceklerini sanıyorlar. Parti amblemlerini
Bu kentin, bu kentin, bu meydanlarında.
Haber kırk sekiz ekranlarındasınız. Bugün on üç Nisan iki bin yirmi üç Perşembe, ben Reşat Güngör. Seçim özel yayınıyla karşınızdayız. Efendim, seçime bugün itibariyle otuz bir gün kaldı. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimi için artık geriye sayım başlamış durumda. Önce aday adaylıkları, ardından kesinleşen aday listeleri derken tüm siyasi partilerde artık sahaya inmeye başladılar. Dolayısıyla biz haberciler için de seçim maratonu başlamış oldu. Sahaya inen ilk milletvekili adaylarından ikisi Muğla İYİ Parti adına yarışan Behçet Saatçi ve Ömer Kaya bugün Dalaman'daydılar. İlçe binasında partilileriyle birlikte kısa bir toplantı yapan Saatçi ve Kaya daha sonra esnaf ve pazar gezisiyle bu yorucu maratona start verdiler.
Sayın Vekilim, şunu söyleyeyim, benim yaşım kırk beş, ben emekli bir insanım. Ben gezen bir insan, gezdim. Bu yaşa kadar çoğu yeri gezdim. Konusunda çok şey.
Özellikle yani hayvancılık konusunda benim kardeşim de e, Türkiye'de keçi konusunda otoritelerden bir tanesi. Kendisi profesör. E, Muğla bölgesinde de keçi popülasyonu zaten kontrol altında tutan arkadaş. İYİ Parti'nin gerçekten biraz önce de ifade ettim listesi o istenmeyecek bir liste de değil çok şükür yani. Yani gerçekten çok düzgün arkadaşlar e, genel merkez tarafından milletvekili adayı olarak belirlenmiş.
Muğla siyasetini, Türkiye siyasetini iyi bilen isimlerden birisiniz ve e, Muğla İl Teşkilatı milletvekili adayları olarak sahaya çıktınız, Dalaman'dasınız bugün.
Doğrudur.
Öncelikle Muğla için düşüncelerinizi alalım. Muğla'da eksik olan ya da Muğla'nın değişiminde gerekli olan şeyler nelerdir sizce?
Yani şimdi e, Muğla tabii çok özel yerlerden bir tanesi. Turizmin Antalya'dan sonra merkezlerinden ikincisi. Artı e, turizm var, tarım var, ticaret var, yani balcılık var, e, sektör çeşitliliği var. Bütün sektörlerin genel anlamda sıkıntıları var. Bunları teker teker saymaya şimdi vaktimiz e, yetmez zaten. Önemli olan, her şeyden önemli olan e, yani nasıl yöneteceğin, nasıl idare edeceksin? Yoksa sorunların çözümü bu gayet basit. Yani e, tarımda ne dersin? İşte dersin ki e, ürün alım garantili ekim yaptıracağım. E, kalitesini kontrol edeceğim ve Muğla'yı bir marka haline getireceğim. Turizmde eksik olan altyapısal eksiklerimiz var hala. Bunların giderilmesi için e, biz yukarıdan yerel yönetimleri destekleyip yerel yönetimleri güçlendirecek tedbirler alacağız. Üç, e, Büyükşehir Yasası Türkiye'de gerçekten belediyecilik anlamında hiç mütevazı olmayacağım. Kitabını yazarım. Hiç katkı sağlamayan bir yasa. Bu yasayı en kısa sürede değiştireceğiz. Bu ve bunun gibi birçok e, Sorunun cevabını ben size anlatırım ama genel anlamda önce bir değişimin yaşanması lazım. Önce zihniyet değişiminin yaşanması lazım ki iş, diğer işleri yapalım. Buyurun.
Ee, sizi fazla, zamanınızı fazla almak istemiyorum.
Estağfurullah.
Ee, dediğim gibi kurt bir siyasetçisiniz ve liste arkadaşınız, yol arkadaşınız aynı zamanda Ömer Bey de burada.
Estağfurullah. Ee, tabii, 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 tabii.
Ömer Bey için neler tavsiye edersiniz?
Ee, yani Ömer'le zaten şimdi beraber yola düşeceğiz.
Hı hı.
Ee, hep beraber o genç, bizim birikimimiz, tecrübemiz, onun enerjisi, bizim tecrübemiz bir araya gelerek çok da güzel bir sinerji yaratacağız inşallah.
Ömer Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Behçet Başkanım benim aynı zamanda bir hocamdır. Biz onun efsanesi büyüdük Fethiye'de. Onun ne o nerede biz orada. Her zaman arkasındayız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Dalaman'da yirmi yedi yıl sonra ilk defa bir milletvekili adayı çıktı. Bu Dalaman için çok büyük bir şeref, büyük bir onur. Bu bana nail oldu, Allah'a çok şükür. Bunun için de Dalaman'a ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Biliyor musun? Ömer. Arkadaş hayırlı işler olsun.
Kolay gelsin.
Şükür.
Daha iyi olacağız inşallah.
Tabii ki. Her zaman.
Genci de aldık yanımıza enerji.
Aynen. Aynen.
Hiç maşallah.
Oğlumuzu veriyoruz bakalım. <laughs>
<laughs> İyi olsun.
Sizler nasılsınız?
İyi olacak. Gayet iyi.
İyisiniz?
Gayet iyi. Daha iyi olacağız inşallah. Yani yoksa ne zorumuz ya. Baksana bu kadar insan düştük yola. Bunların hiçbirimizin bir şahsi menfaati yok bu işten.
Aynen, aynen.
Yani beni birilerine vekil olmak için çıkmadık bu yola. Ülkenin iyi yönetilmediğini, bizim daha işler yapacağımız iddiasını ortaya koymak için çıktık. Desteklerinizi bekliyorum.
Ülkenin iyi yönetilmesinden daha ziyade ülke artık bundan sonra değişime giriyor gibi. Eğer başka bir şey olursa.
İnşallah. Aa, ona ihtiyacımız var zaten. İnşallah.
Aynen.
Ben sizlere destek bekliyoruz. Tamam mı? Sağ ol kızım benim. Sağ ol. Destek bekliyoruz. Tamam. Ya destek bekliyoruz. Allah var. Ee, nasıl olsa aynı ittifaktayız. O istiyoruz size, tamam.
İnşallah.
Hadi abi.
Abi oylarınızı bekliyoruz.
Hadi.
Merhaba arkadaş, ne oluyor? Nasılsın? İyi misiniz? Maşallah ne güzel ya. Nasılsın efendim? Saygılar sunuyorum.
İsminizi hep duydum ama tanımıyorum.
E, bugün denk geldik.
Fakat Fethiye'yi Fethiye yapan birisi.
Allah razı olsun.
Doğru mu?
Sağ olun.
Yalansız söylüyorum ben.
Gönlünüze sağlık. Gönlünüze sağlık. Sağ ol kardeşim benim.
Yalan.
Yengeciğim nasılsın?
Merhaba.
İyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Saygılar sunuyorum inşallah.
Sağ olun.
Ee, üzerinde kalmasın. Meral Hanım bize dedi ki hangi bayanın elini sıkarsanız benim selam ve sevgilerimi iletin dedi.
Hı.
Üzerinde kalmasın.
Aleykümselam. Aleyküm.
Nasıl fiyatlar, memnun musunuz?
Pahalı. Çok pahalı. Hiçbir şey alamıyoruz.
Yanıyor.
Evet yanıyor.
Yanıyor pazar değil mi?
Elimiz yanıyor.
Düzelteceğiz.
Para verirken.
Yani siyaset iddia işi. Biz düzeltmek için geldik.
Evet, aynen. Evet, size güveniyoruz zaten.
Ee, düzelt. Allah razı olsun.
Sizi biz Fethiye'den beri tanıyoruz.
Sağ ol.
Ben kendim Fethiye'liyim.
Sağ ol. Allah razı olsun kardeşim benim.
Fethiye'den beri tanıyoruz biz sizi.
Allah var etsin. Sağ ol.
Hayırlısı olsun inşallah.
Amin.
Hakkınızda hayırlısı olsun.
Amin. Amin.
Allah yüzümüzü kir çıkarmasın.
Destek. Destek. Amin. Mahcup olacaksa nasip etmesin.
Amin.
Hayırlı olsun. Ben Kapıkar'ın mahalle muhtarıyım ben Burhan Sara.
Hayırlısı olsun muhtarım. Eyvallah muhtarım. Sağ ol muhtarım benim.
Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Hakkınızı ödeyemeyiz vallahi iki bin on dokuzda. Allah razı olsun. Geleceğiz muhtarım.
Göreceğiz inşallah.
Uğrar.
Buyurun gelin beklerim.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Peynir alamıyoruz, soğan alamıyoruz, süt alamıyoruz.
Aynen. Aynen biz de öyle. Şikayetçiyiz. Geçinemiyoruz. Duysunlar yani.
Ee, başkanım merhaba.
Saygılar sunuyorum. Buyurun efendim.
Ee, pazarda geziyoruz mesela, yarım saatte bitecek olan işimiz iki saatte anca bitiyor. Çünkü öncelikle fiyat analizi yapmak için geziyoruz, geziyoruz.
Doğru. Doğru. Fiyatlar çok yükseldi.
Pazar e, çok pahalı. İkinci sorunumuz da mülteci sorunu. Mesela biz iki torbayı zor alırken mülteciler arabalar dolusu alışveriş yapıyor.
Evet.
Bu da bizim canımızı yakıyor kendi ülkemizde. Ee, daha birçok sorun. Ama e, ilk öncelik ekonomi. Ve ikincisi de mülteci sorunu.
Tencere kaynamıyor.
Aynen, maalesef, maalesef.
İkincisi mülteci sorunu. Zaten ana problemi ülkemizin özetlediniz. İki cümleyle özetlediniz.
Evet.
Biz bunları çözmeye geliyoruz. Bunlarla ilgili çözüm önerilerimiz de var. Yani inanıyoruz ki ülkede e, üreten ürettiğinin karşılığını, ücretli de çalıştığının karşılığını aldığı sürece, e, fiyat istikrarı olduğu sürece, iktidara güven olduğu sürece bu işler normalleşecek.
Evet. Evet.
Bunlar anormal artışlar, normal değil. Şimdi patates, soğan vesaire aman ha, aman engel olmayalım.
Evet, kesinlikle.
E, teşekkür ediyorum eleştirilerinize. Bunlarla ilgili zaten çözüm önerilerimiz var.
İnşallah sizden de bu çözüm e, üreteceğinize eminiz.
Yapacağız inşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler. Teşekkür ederim.
Hayat pahalı, herkes üzüntülü. Ne olacak bu işin sonu?
Düzelteceğiz. Düzeltmeye geliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Düzelteceğiz. Düzelteceğiz. İnanın düzelteceğiz.
Yani bir de biz Türk'üz, ırkçı değilim ama Araplaşmak istemiyoruz.
Ağzına sağlık. Tamam.
Araplaşmak istemiyoruz.
Merak etme. Ağzına sağlık.
Evet, Muğla İYİ Parti adaylarından Behçet Saatçi ve Ömer Kaya'nın Dalaman izlenimlerini ekranlara taşıdık. Böylece Haber kırk sekiz ekibi olarak bizim için de yoğun geçecek geriye sayım başlamış oldu. Çünkü bundan sonraki süreçte tüm partilerin ve adayların yapacağı saha çalışmalarını bu ekranlardan yansıtmaya devam edeceğiz. Çünkü Muğla'da seçimin nabzı Haber kırk sekizde atacak.
Parti amblemlerini gizleyerek birlikteliklerini saklayabileceklerini sanıyor. Parti amblemlerini
Bu kenti, bu kenti, bu meydanlarında.